Kes.
İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün İzmir'imizin e, Hatay mevkiinde bulunan Sayın Bilal Kartal'ın Özel Dedektiflik Bürosu'nda bulunmaktayız ve Bilal Bey ile dedektiflik üzerine kısa bir söyleşi yapacağız. Merhabalar Bilal Bey.
Merhabalar.
E, ilk öncelikle bize yapmış olduğunuz işi anlatır mısınız?
Tabii ki İzmir Dedektiflik adı altında bin dokuz yüz doksan beş senesinden bu yana tüm Türkiye'nin il ve ilçelerinde özel dedektiflik hizmeti vermekteyiz. Yapmış olduğumuz özel dedektiflik hizmeti üç başlık adı altında toplanmıştır. Bunlar evlilik e, birliği içerisinde Türk aile yapısının temelden korunması, hukuki dedektiflik ve kurumsal dedektiflik olmak üzere üç ana grup halinde çalışmalarımızı yürütmekteyiz.
Peki sadece İzmir genelinde mi, bütün Türkiye genelinde mi hizmet veriyorsunuz?
İzmir Dedektiflik olarak İzmir, tüm Türkiye, hatta dünyanın çeşitli ülkelerine de e, giderek müşterilerimize oralarda hizmet vermekteyiz.
En çok ne tür hizmetler veriyorsunuz kişilerimize?
En çok en çok vermiş olduğumuz hizmetler e, evlilik öncesi araştırma, aldatma eş takibi, dolandırıcılık takibi, onunla ilgili e, tebligat adresi araştırma olarak sıralayabiliriz.
Hı hı. İzmir Dedektifliğe başvurmak için peki neler gerekli?
İzmir Dedektifliğe başvurmak için müşterilerimizin e, on sekiz yaşını doldurmuş olması, reşit olması gerekiyor. Konuyla ilgili e, yani sıradan e, bir vatandaşın da bize gelip e, müracaat etmesi olağandır. Yani herkes müracaat edebilir.
Hı hı. Yaptığınız işi dört aşamada sınıflandırıyorsunuz. Ee, bu e, sınıflandırmalar nelerdir?
Dur abiciğim. Yaptığımız iş üç aşama bizim. dört nereden çıktı?
Orada şeyde. İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün İzmir'imizin Hatay mevkiinde bulunan Özel, Özel Dedektiflik Bürosu'nda Sayın Bilal Kartal'ın e, iş yerinde bulunmaktayız. Bilal Bey'le de dedektiflik üzerine ufak bir sohbet e, gerçekleştireceğiz. Merhabalar Bilal Bey.
Merhabalar.
E, öncelikle bize yaptığınız işi anlatır mısınız?
Tabii ki İzmir Dedektiflik adı altında araştırma hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Ha ne anlatayım yaptığımız işi, ne yapalım? Yani ana, yaptığımız işi anlatırsam iş takibi araç hepsine girer. Kapat oğlum. Yaptığımız işi araştırın dersen